Bak, bak halimize hep parçalanmışız. Yani Müslümanlar hep parçalanmış. Görüyoruz şimdi olanlar Filistin'de mesela. Ee, bu Arap şeyleri, bunlar hepsi, hepsi, bak ben bundan eminim. Bunlar hepsi Hayber Yahudilerin tohumları, torunları. Bu Arap başında, ülkelerin başında kralı olsun, ister Cumhurbaşkanı olsun. Bunlar hepsi Hayber e, Yahudilerin tohumları ve torunları geldiler. Şimdi burada bize hükmediyorlar. Yoksa bu ne? Yani bundan daha haksızlık mı olur? Boşu boşuna e, çocukları şeyle, her kim yani bir tek çocuk değil. Boşu boşuna şey etmek, zulmle. Yani zulmedip de, şey kahredip de, ulan her bayramda vurdunuz, kestiniz. Her cumada yaptınız. Ulan her fırsatta öldürdünüz, şey ettiniz. Ya öyle bir şey mi olur? Sonuç bunu yaparsın işte başına gelecek de budur. Başka bir şey bekleyemezsin ki. Sen onlara kurşun sıkacaksın, onlar sana gül atacak, değil mi? Var mı öyle bir dünya?